Bilmem gereken başka bir şey var mı Selin?
Hayır, yok baba. Ali'nin kaybolmasıyla ilgili savcı bey görüşmek istedi Pınar'la, o kadar. Yani benim de bildiğim bu.
Emin misin bundan?
Evet.
En son ziyaretine gitmiştim Ali'nin.
Evet, herhalde onunla ilgili görüşecek. Birazdan alırız.
Sorgu odasına mı?
Ne?
Yani yok, hayır sanmıyorum baba. Burada bir yerde halledilir herhalde. Ben haber vereceğim baba.
Tamam, peki, teşekkürler. Bana söyleyeceğin bir şey varsa şimdi tam zamanı kızım, ha?
Yo. Yok yani, ne diyeyim baba?
Sana sormamız gereken şeyler var Pınar. Ali'nin kaçışıyla ilgili.
Buyurun.
Resmi bir sorguda değiliz. Zaten öyle olsa Rıza müdürümün burada bulunmaması gerekirdi. Ancak yine de bize samimiyetle yanıt vermenizi istiyorum.
Tabii ki.
Daha rahat edecekseniz ben çıkabilirim Sayın Savcım.
Lüzum yok. Herkes her şeyin farkında zaten. Umarım Pınar Hanım da öyledir.
Ali'yi güvenliği için yerleştirdiğimiz adreste ziyarete gittim Pınar. Hatta bunun iznini bizzat ben verdim.
Evet.
Komiserlerimizin yerinde tedbiriyle Ali Akdoğan kelepçeli olarak tutuluyordu orada. Siz gittiğinizde de o şekilde gördünüz kendisini, değil mi?
Evet. Yattığı yere kelepçelenmişti.
Ancak siz kendisine kaçması için yardım ettiniz.
Evet.
İnkar etmiyorsunuz yani. Güzel.
Neden böyle bir şey yaptın?
Oradan çıkması lazımdı Ali'nin. Efe'yi o adamın, Cevher'in elinden kurtarmanın tek yolu buydu.
Tek yolu mu? Emin misiniz? Babanız, tüm ekip nefes almadan ne için uğraşıyordu sizce?
Kusura bakma baba. Herkes elinden geleni yaptı. Yapmıştır. Adım gibi biliyorum. Ama işe yaradı mı? Efe nasıl kurtuldu? Nasıl geri döndü? Ali olmasa ben evladıma kavuşabilecek miydim? Hı? Bu kez de ben sormuş olayım. Var mı bir cevabınız?
Bu bir soru değil, sadece sizin çıkarımınız.
Sonuç ortada ama, öyle değil mi?
Benle tartışmamanızı öneririm Pınar Hanım.
Pınar lütfen. Savcım, durum yeterince zor zaten herkes için. Ee, bir anne olarak...
Annelik insana her hakkı tanımıyor müdürüm. Anlatabiliyor muyum Pınar Hanım?
Anlıyorum. Ama oğlum eve döndükten sonra gerisi umurumda değil, üzgünüm. Ve onu kurtaran babası için de ben ne yapmam gerekiyorsa...
Ali Akdoğan sadece sizin oğlunuzun babası değil. Tutuksuz yargılanması devam eden, korunduğu mekanı izinsiz terk eden, araç gasp eden, polisten kaçan, kaçtığı mekandan ruhsatsız silahla çatışmaya girerek insanların yaralanmasına sebep olan bir şahıs. Ve siz onu korumayı, kollamayı, kaçışı için yardım ve yataklık etmeyi anneliğinizin arkasına saklayamazsınız. Gözaltında bu dediklerimi iyice düşünürsünüz.
Gözaltı mı? Baba?
Arkadaşlar buyurun, gözaltı yapıyoruz. Yeni delilleri ve yazılı ifadeleri bekleyeceğiz.
Biz gereken hazırlığı yapana kadar...
Siz değil müdürüm. Bu artık aile meselesinden de öte. Başka ekiplerle devam edeceğiz soruşturmaya. Ama merak etmeyin. Gözaltının iki günden fazla süreceğini sanmam. Kolay gelsin.
Müdürüm, üzgünüm.
Pınar, sakin ol, tamam? Siz de işinize bakın çocuklar, hadi.
Merak etme. Hallolacak Pınar.
Ben gerçekten inanamıyorum.
Ben de.
Ne oluyor burada böyle?
Pınar, müdürüm ne oluyor?
Mahmut Savcı gözaltı yaptı maalesef.
Ne? Ne gözaltısı ya?
Ya kelepçe melepçe ne oluyor arkadaşlar? Cemil?
Hiç bana bakmayın komiserim.
Buyurun lütfen.
Abartmadınız mı Cemil? Müdürüm anlatır.
Pınar'cığım merak etme, sakin, tamam mı?
Ne yapmış ya bu kız baba yani böyle suçlu gibi götürmek ne? Neyin gözaltısı baba? Ne oluyor baba? Savcının derdi neymiş?
Yardım ve yataklık mı dedi? Ne dedi?
Ali kaçtı gitti. Hesabı niye Pınar'a kalıyor?
Baba sen iyi misin?
Değilim. Bana Ali'yi bulun. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bitsin artık bu kabus.
Allah Allah. Açmıyor Rıza bir türlü.
Bir terslik mi var acaba anne? Ekibi mi arasak?
Neden gelmedi annem hala eve? Beraber değil miydiniz anneanne?
Beraberdik canım benim de.
Babamla ilgili bir sorun var galiba.
Baban mı?
Babam.
Anne Pınar nerede? Ya ne oluyor Allah aşkına, biri bir şey söylesin.
Yani seni burada böyle görmek Pınar. Of of.
İlk düşüşüm değil, merak etme.
Elimden geleni yapacağım. İşi bizden aldı savcı. Ama ifade delil. Ne lazımsa işte. Hızlandıracağım ben, merak etme.
Merak etmiyorum Candan. Efe sağ salim döndü. Ali kurtardı oğlumu. Eğer benim ona yardım etmem suçsa kabul. Burada olmaya da, daha kötüsüne de değer. Her şeye değer.
Canım benim.
Babama dikkat edin. Çok hırpalandı. Aklım onda.
Elbette.